Konya'daki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizleri bir markete götürüyoruz. Ancak bu market hiç de bildiğiniz marketlere benzemiyor. Ekonomik istikrarla birlikte Türk sanayindeki kapasite kullanım oranı her geçen gün artıyor. Kapasite artırmak için sanayicilerimizin ihtiyaç duyduğu makinaların büyük bir bölümü ise ülkemizdeki üretimin yeterli olmaması nedeniyle yurt dışından sağlanıyor. Konya Büsen Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet veren Yuntes Makina da bu ihtiyaca cevap verebilmek amacıyla kurulmuş.
Şu anda bir marketteyiz ama bu sizin bildiğiniz tarzda market değil, bir makine marketi. Türkiye'nin en büyük makine marketi olan Konya'da bulunan Yuntes tesislerindeyiz.
Biz Yuntes olarak dünyadaki en önde gelen, kaliteleşmiş, kendisini kabullendirmiş markaları, yani teknolojiyi en iyi takip eden, geliştiren, değiştiren firmaların makinalarını biz buraya ithal ediyoruz ki Türkiye'deki imalatçılarımız en iyi şekilde imalatlarını, kapasitelerini artırabilsin.
Bilgisayarlı tezgahlar dediğimiz CNC bilgisayarlı tornalar, bilgisayarlı işleme merkezleri, bu tür tezgahları, konvansiyonelde torna, freze, borvek, azdırma, radyal matkap gibi tezgahları Kore, Tayvan ve Çin'den ithalatını direkt yapıyoruz.
Onlarca çeşit ve sayıda makinalarıyla dışarıdan bakıldığında bir fuar alanını andıran Yuntes bir anlamda makine market.
Meslektaşlarımız hayli fazla. Ama biz biraz daha büyük yerde, yani fuar gibi bir yerde teşkil ediyoruz makinelerimizi. Bir de tabii ki Türkiye'nin tam ortasında olmamızın avantajları var. Adam Ege tarafına gidiyor, Bursa tarafına gidiyor. Geçerken mutlaka bizlere uğruyor. Baktıktan sonra burada daha güzel bir hizmet var, daha güzel bir çeşit var.
Yuntes Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Derebağ, Çin ve Tayvan'daki ofisleri aracılığıyla teknolojiyi yakından takip ettiklerini belirtirken firma imkanlarını da müşterileri için seferber ettiklerinin altını çiziyor.
Çünkü sanayici de artık teknolojiyi hızlı bir şekilde takip ediyor. Değiştiriyor, geliştiriyor. İhracata Yönelik imalatlarını çok fazlalaştırdılar. Bunu görüyoruz Yuntes olarak. Biz birebir müşterilerimizle ilgileniyoruz. Hizmet veriyoruz. Kendi imkanlarımızı müşterilere sunuyoruz. Servis ekibimizle her türlü imkanlarımızı operasyon yapıyoruz. Dolayısıyla tabii bu emeğimizin karşılığını hızlı bir şekilde aldık.
Eskiden Konya dışından tezgahlar alıyorduk. Şimdi tezgah noktasında hiç tıkanmıyoruz. İstediğimiz tezgahı bulabiliyoruz.
Son 3 yıldır sanayicimizin teknolojiye, makineye büyük bir yatırımı var. Bu da ihracata yönelik bir yatırım. Türkiye'nin ihracatını karşılayacak bir yatırım. Bununla Yuntes olarak biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yatırımımızı sanayiciyle iç içe olduğumuzdan dolayı özellikle teknolojik makineye getirmeye çalışıyoruz. Dünyada ismi duyulmuş kaliteli makineleri, teknolojik makineleri Yuntes olarak getirmeye çalışıyoruz. Sanayicimizle buluşturmaya çalışıyoruz.
Satış sonrası hizmetler de firmanın titizlikle takip ettiği çalışmalardan biri.
Yuntes olmamızın da sebebi odur. Yani biz anında hizmet vermemizin avantajlarını yaşıyoruz. Bunu sanayicimiz de çok iyi biliyor.
Hızla ülkemizin önemli sanayi merkezlerinden biri haline gelen Konya, çok sayıda fuara da ev sahipliği yapıyor. İşte bu fuarlardan biri olan ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen Konmak 2007 Konya Metal İşleme Makineleri Fuarı sektörün profesyonellerini bir araya getirdi.
Biz Yuntes olarak fuarlara elimizden gelen desteği veriyoruz. Sadece Konya olarak değil, Türkiye genelindeki tüm fuarlara katılmaya çalışıyoruz. Çünkü Konya'ya insanların daha çabuk gelme imkanı olabiliyor. Güneydoğu'dan olsun, Marmara tarafından olsun, Ege tarafından olsun. Ortada bir şehir olduğundan dolayı daha çok insanlar geliyor. Mutluyuz, çok memnunuz katılımcı ve ziyaretçilerden.
Yuntes Makina CNC makinalarıyla fuarda yerini alan firmalardan biriydi.
CNC makineler dünyada şu anda kullanılan en son teknoloji üretim makinalarıdır. Savunma sanayinde, uzay sanayinde, imalat sanayinde, kalıp sanayinde bu makineler olmazsa olmaz anlamında bir teknolojidir şu anda. Biz de Bilgi ve becerilerimize dayanarak dünyada üretilen makinelerin iyilerinden seçip Türkiye'deki kullanıcıların hizmetine sunmaya ve bunların satıştan sonra da servis hizmetlerini en iyi şekilde yapmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Hedefimiz önümüzdeki yıllarda şubelerimizi fazlalaştırmak. Satmış olduğumuz ürünlerin hizmetini dakika olarak vermeyi düşünüyoruz. Ve dünya teknolojisini hızlı bir şekilde takip etmeye çalışıyoruz.